Etrafımda gelip benim yanımda ağlamaktansa ben kendime eşimi kendim yaparım daha diye düşündüm. Çünkü gelip ben ağlayamıyorum, ben ağlamıyorum. Eşime üzüntümü belli etmek istemiyorum ama insanlar gelip benim yanımda ağladıkları zaman ben ya birazcık da beni düşünsünler istedim. Çünkü bu yani ben ne yapıyorum acaba? O onun eşi. Acaba ben üzülmüyor muyum? Bunu da düşünmeleri gerekiyor. Çünkü ben orada çok üzülüyorum ve onlar gelip ağlıyor. Ya bana soruyorlar. Ya ben ne yapayım yani, ben eşim olsa benim eşim olacak. Yani herkes üzülebilir. Ama ben eşimi kaybettiğim zaman ben en çok üzülecek olan benim ve oğlum. Ama insanlar bunu anlayamadılar. Bunu anlamak gerekiyor. Çünkü biz ikimiz savaşıyoruz aslında. Eşimle ben savaşıyorum. Ama herkes böyle sanki onlar çok üzülmüş de ben üzülmüyormuşum gibi davrandı bazen. Çünkü ben ağlamadım hiç. Çünkü ben eşime güveniyorum ve bunu yeneceğini hissettim.